Beyefendi aracı buraya park edemezsiniz.
Ben Güney Tekinoğlu'nun babasıyım.
Bir dakika.
Ya kardeşim nerede olduğunu söyle bana şunun.
Lütfen beyefendi. Lütfen durun. Beyefendi bir dakika bekleyin, haber verelim.
Kardeşim anlamıyor musun? Ben Güney Tekinoğlu'nun babasıyım diyorum. Bırak ya.
Beyefendi lütfen.
Ya lütfen diyeceğine bana odasını göster. Beyefendi sorun nedir? Kardeşim anlamıyor musunuz? Bana Güney'in odasını gösterin.
Beyefendi lütfen.
Beyefendi ya göremez.
Lütfen bekleyiniz.
Ya Sami amca bir dakika. Tamam bir dakika. Ben halledeceğim.
Cemre, Güney nerede?
Sami amca bir sakin ol. Ne bu hal?
Cemre bana Güney'in odasını göster.
Sami amca Güney toplantıda.
Beni onun odasına götür Cemre.
Bir dakika siz bir sakinleşin. Gelin ben bir şey ikram edeyim size.
Anladım peki. Ben kendim bulurum.
Hah işte çıktı toplantıdan. Geçirsin misafirlerini. Siz gelin benim odama geçelim. Ben size su falan ikram edeyim. Bir sakinleşin.
Thank you. Thank you.
Allah'ım yine başlıyoruz. Gel içeri gel.
Baba bu ne hal?
Ulan sen nasıl bir insansın ya?
Baba.
Ulan hırs insanın gözünü bu kadar mı kör eder ya?
Gelsene şöyle. Gel.
Ulan sen beni öldüreceksin.
Gel. Tamam gel. Tamam baba gel.
Sen benim ölümüm olacaksın ya. Allah Allah. Sen gel sen. Soracağım ben sana.
Bitmiyor rezaletleri. Bitmiyor.
Gir şöyle.
Bu kadar mı gözün karardı lan? Ha? O adamları yolladım fırınıma. Bu kadar mı gözün karardı?
Yavaş yavaş baba.
Baba. Babanım ben senin, hatırladın değil mi? Babanım, baban.
Söylemiştim size, toplatırım demiştim ama.
Lan egoist herif. O çocuk senin için hayatını verdi. Sen onun ekmeğine göz diktin lan.
Ya baba iş yerim burası, niye bağırıyorsun?
Senin iş yerine lan. Ulan aç gözlü herif. O çocuk hiç mi kazanmasın? Hiç mi bir şeyin ucundan tutmasın lan?
Kuzey'de bu işi yapmak zorunda mıydı? Ya ben söylemiştim size, benim inisiyatifimde olan bir şey değil. Koskoca firma, en başta zincirin sahipleri itiraz etti bir kere.
Senin zincirine de, sahibine de, firmana da. Mahkeme kararı gönderdiğin yerin ekmeğiyle büyüdün lan sen. Hiç mi utanma yok oğlum sende?
Siz ikiniz de benim arkamdan iş çevirdiniz. Ben emek verdim o işe, emek. Marka haline dönüştürdüm. Arkamdan iş çevirmenize de izin vermem sizin.
Öyle mi? Ver lan o zaman benim de hakkımı. Ver benim de hakkımı. İş yerimi kullandın, arabamı kullandın, işlerimi çalıştırdın, vaktimi aldın. Ulan sen benim vaktimi kullandın, vaktimi. Ben bu iş oğlumun işidir dedim. Canı gönülden destekledim.
Sen Kuzey olduğu için destekledin.
Hiçbir şey istemedim o zaman senden. Ama şimdi madem nankörlük ettin, ver lan o zaman hepsinin parasını. Ver parasını.
Ya ne vereyim? Verdim ya işte.
Ne verdin lan? Nerede verdin? Neyin parasını verdin? Ya ben bunları söylerken utanıyorum. Sen hala geçmiş karşıma yüzüme haykırıyorsun. Ya sen nasıl bir adamsın ya? Nasıl bir adamsın? Sen nasıl bir insan oldun ya? Önüne gelen her şeyi ezip geçiyorsun. Ulan senin... Ulan senin...
Sami amca iyi misin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.